Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Bugün sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin on dördüncü bölüm çekimlerinden Serkan Bolat'ın muhteşem bir fotoğrafını getirdim. Herkesin büyük heyecanla beklediği on dördüncü bölüme son üç gün kaldı. Herkes büyük bir heyecanla ikinci fragmanın gelmesini bekliyor. Bakalım fragmanımız bu akşam yayınlanacak mı? Bu akşam fragman haberi çıkar çıkmaz sizlerle kanalımda paylaşacağım arkadaşlar. Bunun için kanalımı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Şimdi ise sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü setten gelen fotoğraflar hepsi birbirinden güzel. Ve tabii eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenerek paylaşmayı, kanalımıza destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.